Eşine vücudun insana muhtaç eylemiş. Kerameti çoktur perverdigarın, kuzuyu kurbana muhtaç eylemiş. Kerameti çoktur perverdigarın, kuzuyu kurbana muhtaç eylemiş.
Seyirciler merhaba. Gene bir programda sizlerle beraberiz. Yanımda çok sevdiğim, çok saydığım Ali Baba var. Hoş geldin Ali Baba.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
Sefalar getirdin. Ali Baba ile bugün size gene güncel olaylardan, gelecek günlerden, şuradan buradan konuşacağız. Yolumuzdan, erkanımızdan konuşuruz.
Hay hay.
Efendim, ben programımıza başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum derken ben sizlere bir iki tane Ali Baba müsaade ederse şiir okumak istiyorum.
Hay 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 hay, tabii tabii.
Şimdi dostlar, bizim içimizde bizim omuzlarımıza basarak bir yerlere çıkan bazı insanlar var. Bunlar kendilerini ne sanıyorlar bilmem de bak aşık ne diyor? Sana mı kaldı? Zamaneler Pir Sultan olacakmış. Kerameti yok da olacakmış. Sivaslı'dan intikam alacakmış. Bizim umudumuz kana mı kaldı? Pir Sultan Abdal mübarek demiştir ki Ali Baba şeye çekerken, ipe çekerken, idama götürürken dedi ki kalsın benim davam mahşere kalsın. Demedi ki Aleviler sakın kanımı yerde koymayın dedi mi Ali Baba?
Hayır demedi.
Demedi. Şimdi ama bunlar Sivaslılar intikam alacaklar mı? Mışmış. Yaşadı muhipler hep kucak kucak. Bitmeyen sevgimiz gene olacak. 1400 yıldır sönmeyen ocak. Sağcıdan solcudan yana mı kaldı? 1400 yıldan beri bu Alevi ocağı sönmemiş, sönmeyecek. Ama sağcılar, solcular sahip çıkmaya çalışıyorlar.
Bizim yolumuza cahil esildi. Bunlar inançsız, arsız nesildi. Haddini bilmezler, lider kesildi. Erlik evliyalık sana mı kaldı?
<laughs> Eyvallah. Çok güzel.
Kemteri düşünüp bir çare bulsak, gerçek liderlere varıp yar olsak, medya medya dolaşıyor asalak. Bu iş şöhrete şana mı kaldı?
Çok güzel.
Ali Baba, bunu hak edenlere aşıklar gereken cevabı veriyorlar. Bir de benim çok yüreğim yandığı bir hepsini Ali Baba, yani Sivas'ta yanan insanlarımızın hepsini çok seviyorum.
Haliyle tabii, haliyle, haliyle.
Hepsine çok aynı acıyı duyuyorum ama onların içinde bir tane vardı ki Ali Baba, bana daha çok yakın olan, ben daha çok ona kendimi yakın hissettiğim bir insan vardı.
Ya olmaz olur mu ya? Hepsi aynı.
Muhlis Akarsu.
Evet, aynen öyle.
Ben o rahmetliye de bir şiir yazdım. Çoktan beri yazdım da okumak kısmet olmadı. Bugün okuyayım sizlere.
Tabii tabii.
Yalancı pehlivan kimlerdir dersen, yalan yanlış akanlardır akarsu. Yıllar yılı bildiğimiz Yezidler, seni orada yakanlardır akarsu. Cennet derken cehenneme dalanlar, din adına bin bir yalan dolanlar, siz yanarken size düşman olanlar, aval aval bakanlar da akarsu. Tertemiz fikrini tuttular taşa, bunlar insan filan değiller haşa. Katili caniyi arama boşa, kelepçeyi takanlardır akarsu. Hacısı hocası sırıtır, sırıtır pişkin, baştaki avrat yıkılsın köşkün. Sahte Müslüman imandan düşkün, özü pis pis kokanlardır akarsu. Cahildir gerçeğe düşman olanlar, İslam'ın özünde hata bulanlar, asıl içimizde kara yılanlar, bize karşı çıkanlardır akarsu. Kemteri kötülük bunların işi, İslam'ız deyince gösterir dişi, Alesiz Alevi İslam'ın dışı, inancından bıkanlardır akarsu. Evet sevgili dostum.
Çok güzel, çok güzel aşkım.
Bu da çok teşekkür ederim Ali Baba, sağ olasın.
Ağzına sağlık, çok.
Güzel dost, ben bu ustalarım beni yetiştirdiler ki bizden sonra bu yolu sürdüresiniz, bu yolu erkene bırakmayasınız diye.
Haliyle, hakikaten haliyle, haliyle, tabii, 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 tabii,
Biz de elimizden geldiği kadar, ben de elimden geldiği kadar hizmet etmeye gayret ediyorum.
tabii.
Ali Baba, bildiğin gibi biz memleketimizden binlerce kilometre uzaktayız. Memleketi özlüyor musun Ali Baba? Ben böyle bir soruyla başlayayım sana. Türkiye'mizi özlüyor musun Ali Baba?
Aşık Kerem, çok güzel bir yere değindin. Çok bir yani iyi bir şeye teşebbüs ettin. Önce bizi izleyen, bizi dinleyen Ehli mühip canlarımıza, bacı kardeşlerimize, hepsine sevgi saygılarımızla büyüklerimizin ellerinde, küçüklerimizin gözlerinden öper, hepsini Cenab-ı Allah'a emanet etmek dilekteyim yani.
Eyvallah.
Sayın canım, çok güzel bir şey söyledin. Bizim kendi kalıbımız, cesedimiz buradaysa
Eyvallah Ali Baba.
ruhumuz kendi memleketimizde.
Onu bildiğim için sordum zaten.
Bizim ruhumuz kendi memleketimizde. Biz burada yaşıyoruz ama ruhumuz orada yaşıyor.
Eyvallah Ali Baba.
Çünkü biz, orası bizim vatanımız. Orası bizim memleketimiz. Orası bizim Türk bayrağının altında yaşayan 72 milyon insanımız hep bir bayrağın altında yaşayan hep kardeşlerimiz.
Eyvallah.
Hepsine sevgi saygılarımı sunarım. Allah'a emanet olsunlar. Biz onlarla beraber yaşıyoruz. Çünkü memleketini seven, insanlarını seven, dostlarını seven, burada olsun orada olsun. Biz hani pirimizde böyle ders almışız.
Eyvallah.
72 millete aynı gözle bir nazarda bakmamız lazım. Çünkü onlar öyle yaptılar.
Eyvallah. Eyvallah.
Hünkar Hacı Bektaş Veli bir gözle 70 millet, yani herkesi. Yunus Emre olsun, Pir Sultan olsun, Nesimi olsun, Mansur olsun, Erler olsun, evliyalar olsun. Hiç ayrım yapmadılar. Hiçbir tane yani ayrım yapmadılar. Hepsi bir gözle baktılar.
Eyvallah.
Şimdi herkes, bilmem ki şimdi nasıl anlatayım. Bu ayrılığın durumu neden geldi? Niye oldu? Neden? Sebep neydi?
Çağ değişti Ali Baba.
Şimdi bunu da biraz yani ufacık da olsa bir değinme yapacağım yani.
Buyur canım. Buyur Ali Baba, buyur.
Sayın dostum, sayın kardeşim, Aşık Kerem. Bak biz burada bir kardeşiz, bir canız değil mi?
Eyvallah, eyvallah.
Ama karşımızdakini de aynı kardeş, aynı can gözlüyoruz. Yani demiyoruz ki sen şusun, ben buyum, biz bunu demiyoruz.
Eyvallah Ali Baba. Eyvallah.
Ama diyenler utansın.
Bizim ulularımız bir şey söylemiş, lafını unutma Ali Baba. Demişler ki 73 millete bir nazar eyle.
İşte
Hah? Onu anlatıyorum.
onu anlatıyoruz Aşık Kerem.
Evet. Yalnız niye o 73 millet de bize aynı nazarla bakmıyor Ali Baba?
Şimdi oraya geliyorum ya.
Ha canım buyur.
Hani o kelimeye geliyorum ya. Şimdi biz böyle bakıyoruz. Karşıdaki insan Öyle bir ortalığa bir kılıç çaldılar ki kardeş kardeşe, bacı bacıya, yani insanı insana düşman ettiler.
Eyvallah. Evet.
Ne için bunu?
Maalesef, maalesef.
Ne için? Ulan o insanı sen mi yarattın? O insanı birbirine düşman edip birbirine öldürtmek. O insanları sen mi yarattın be hey adam? Kendi menfaatın için,
Evet.
kendini rahat bir yaşamak hissettiğin için sen o insanları doğru yolundan bir şaşırıp da kötü yola teşvik edip de insanları birbirine kırdırıp da insanları birbirine kötülemeyle sen yarın ruzu mahşere varınca ne diyeceksin Cenab-ı Allah'a? Bakalım o zaman ne diyeceksin? Onu düşün, onu arkadaş, onu orayı düşünün.
Eyvallah. Evet. Eyvallah Ali Baba.
Bu dünya, açık kere, bu dünya geniştir. Yalan da geçer, yalancılık da olur. Yani her kötülük de o yapabilir.
Ama
Kendini kurtarabilir de. Ama
öbür tarafta ne var?
yarın ruzu mahşere varınca, hak nizam terazine varınca ne yapacak o zaman?
Eyvallah Ali Baba. Eyvallah.
Orada o bir burayı düşünün. Burayı dünya malı.
Ali Baba, şimdi şöyle yapalım. Bunu, bu cemevi program şeyini, konusunu ikinci programımıza alalım. Bugünkü programımız sona eriyor. 10'ar dakika, 10'ar dakika ancak yayın yapabiliriz buradan. Sevgili dostlar, hepinize bugünlük Allah'a ısmarladık. Yarın aynı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haberiniz olsun.